Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah mümin kullarına bazen diyor cezasını hayır murad ederse cezasını dünyadayken verir. Başına bir musibet verir diyor yani. Mümin kulun başına bir musibet verir. Sevmediği günahkar, asi, kafir kulunun da diyor cezasını o günahıyla gelsin ki azabı ahirette daha büyük olsun diye ahirete bırakır. O yüzden başınıza gelenlere üzülmeyin. Hatta bakın müminsiniz. Dert etmeyin. Kederinizi kalbinizde yaşayın. Allah'a isyan etmeyin. Neden ben ya Rabbi bakıyorsun kocasıyla geçinemiyor. Ne neden ya Rabbi benim yuvam böyle bakıyorsun hanımıyla geçinemiyor. İsyan, parası yok. Efendim maaşı yok, iş bulamamış. Bunlar büyük dertler. Amma ve lakin ne olursa olsun isyan etmeye hakkımız yok. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam her bir Müslümanın başına bir yorgunluk. İşe gittin, gece geldin, yoruldun. Bak ben yorgunum bugün. Basit bir şey değil mi yorgunluk? Yorgunluk. Can acıması, hastalıktan dolayı hüzün, keder hatta ve hatta diyor ki elinin ucuna batacak bir diken. Ben tercümesini okuyorum hızlı sana. Yorgunluk, hüzün, keder, efendim can acısı ve hatta ve hatta can sıkıntısı, canın sıkılıyor. Eline batacak bir diken bilsin ki bir Müslüman günahlarından bir tarafına kefaret oluyor. Ya canım sıkılıyor evde, yorulmuşsun, bu senin bir günahını temizliyor. Başına gelen kederlere böyle bakacaksın. Ha hastalandım, açık üşüttüm, belim ağrıdı, bacağım sızladı. Demek ki Allah beni bir yerde temizliyor. Bir şeyimi noksanlaştırıyor günahlardan. Ve diyecek ki diyor ahirette okul, keşke ömrüm boyunca yatacak yerim olmayaydı, hastalıktan başımı kaldıramayaydım da bugün daha güzel bir yerde olsaydım. Çünkü o karşılığını görünce. Bugün Toplum olarak yaşadığımız bu durum bir imtihan. Birbirimize karşı bir imtihan. Devlet olarak bir imtihan. Dünya olarak bir imtihan. Sabredeceğiz. Yok o bunu dedi, o bunu yaptı. Kardeşim o işler bizim işimiz değil. Biz Allah'a sığınacağız. Biz Allah'ın kuluyuz. Ve sabırla emrolunduk. Ama Resulullah Aleyhisselam diyor ki, <laughs> sabrın hakikisi,